Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sınavlara, yani KPSS, alan bilgisi, eğitim bilimleri, bunlara nasıl çalıştığımı, daha doğrusu hangi kitaplardan çalıştığımı göstereceğim. Belki size faydası olur, siz de yararlanırsınız. Çünkü iyi bir puan aldım ve atandım. Umarım siz de en yakın zamanda istediğiniz yere atanırsınız diyorum ve şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle genel kültür ve genel yetenek derslerine ben PEGEM yayınlarıyla başladım. Şu kitaplarla başladım. Bunları set halinde aldım. Bunların soru bankalarını da aldım. Yine aynı şekilde set halinde denemelerini aldım. Aynı zamanda genel kültür ve genel yetenekten farklı kaynaklardan bol bol soru bankası kitabı aldım. Bol bol deneme aldım. Yani ben en çok soru çözdüm diyebilirim. Aynı zamanda konu çalışmayı da ihmal etmedim. Ve bunun yanında benim hocam yayınlarının bütün hocalarının derslerini dinledim. Mesela coğrafyada Engin Hoca, vatandaşlıkta Esra Hoca, Türkçe'de Öznur Hoca ve tarihte Ramazan Yetkin Hoca. Bunların hepsini baştan sona derslerini dinledim. Bunlara çalışırken altını çizdim bol bol. Aynı zamanda defterlerime not aldım ya da not tuttum küçük kağıtlara. Bu şekilde bunlarla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Başka önerebileceğim neyse kalsın, diğerine geçelim biz. Şimdi eğitim bilimlerinden ise iki kitaba çalıştım sadece. Ama bir dakika, hemen yanlış anlamayın, bekleyin beni. İki kitaba çalıştım set halinde. Kitap olarak ikisi yeterli oldu. Ama aynı zamanda çıkmış sorularını, denemelerini ve soru bankalarını çözdüm. Bunların farklı kaynaklardan olabildiğince bütün kaynakları bitirmeye çalıştım. Bitireceğim. Bunlardan da yine bol bol not tuttum. Ve aynı zamanda benim hocam yayınlarının YouTube'daki bütün videolarını dinledim. Gerçekten hocalar muhteşem ve çok kaliteliler. Çok güzel anlatıyorlar ayrıntılarıyla. Karşıdaki insanı önemsiyorlar. Alan bilgisinden ise yine benim hocam yayınlarında ders veren Kadir Gümüş hocayı dinledim. Onun bütün derslerini dinledim ve bu kitaplar üzerine gittim. Set halinde video ders notları. Aynı zamanda alan bilgisine başlarken şu kitaptan da yararlandım birazcık. Bu birleştirilmiş özet halinde. İlk başta zaten buna çalıştım ben. Önce buna çalıştım. Daha sonra diğerine çalıştım. Ben bunlara çalışırken bir dakika.
Ben KPSS'ye çalışırken zaten üniversite son sınıftayken ilk başta çok sıkı bir şekilde çalıştım. Daha sonra mülakat çıktı. Mülakat çıktıktan sonra benim umudum kayboldu KPSS'ye dair. O yüzden bıraktım. Arkadaşlarımla gezmeye falan vakit ayırdım diyebilirim. Daha sonra Ekim ayında başladım. Mezun olduktan sonra çok sıkı bir şekilde başladım. Neden? Çünkü arkadaşlarım Eylül'de, Haziran, Temmuz'da başlamıştı. Dershaneye gitmişlerdi. Ben stres yapıyorum. Zaten normal hayatta da çok stresli biriyim. Hala stresliyim. Stres yaptım. Ekim ayında çok sıkı bir şekilde başladım. Yani gecelere kadar, sabahlara kadar çalışıyordum. Ekim, Kasım derken konuların üzerinden önce birer kere gittim ben. Bütün kitapların altını çizdim. Not tuttum önemli yerleri. Bir kere bitirdikten sonra rahatladım. Ondan sonra normal hıza döndüm. Yavaş bir şekilde video ders notlarını dinleyerek, sorular çözerek, denemeler çözerek bu şekilde gittim. Önemli olan, yani KPSS'ye çalışırken önemli olan arkadaşlar sizin inancınız. Yani ben kazanırım demeniz lazım. Kazanmanıza, başarılı olacağınıza inanmanız lazım. İnanmazsanız olmaz. Yani ben kendime şöyle bir şey söylüyordum. Elife, ya kazanacaksın ya kazanacaksın. Başka şansın yok. Çünkü biliyoruz yani başka yerlerde çalışmak, kendi alanımız dışında başka yerlerde çalışmak hiç de kolay değil. Eziyorlar insanları. Özel sektörde birbirlerini eziyorlar. En iyisi devlete girmek, atanmak, rahatlamak, öğrencilerine kavuşmak. İnşallah siz de azimli ve sabırlı bir şekilde çalışırsınız ve istediğiniz hedeflere ulaşıp istediğiniz yerlere atanırsınız. Umarım bütün duam sizlere gitmiş olsun. Allah bizi duysun, değil mi? Size şimdiden başarılar diliyorum. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplarım. Olmazsa sorularınız üzerinden tekrar bir video çekerim. Bu arada hızlı konuşuyorum. Zaten sizin vaktiniz yok. Gidip ders çalışacaksınız.